Fazla bir B planı yok gibi sanki.
Ya şöyle bir şey söyleyeyim.
Elindeki kadroyla da bağlantılı şekilde.
Aslında şöyle bir şey söyleyeyim. O maçta şimdi evet e, Mensah yoktu ama Fernandez bana göre o maçta iyiydi. Yani kim ne derse desin.
Ya son haftaların en iyi futbolundan
Yani iyi o iyi oynadı. Yani Mensah'ın yapacağının belki biraz daha fazlasını yaptı. Mensah evet Mensah iki dakika oynar ama on dakika dinler. E, Fernandez öyle yapmadı bana göre.
Evet.
Her e,
Her geçen hafta daha kendini buluyor. Daha fazla oyuna katkı sağlıyor.
şöyle maçın her dakikasında kendini gösterme çabası içine girdi. Takımını rahatlatacak e, oyunlar e, sergiledi. Özellikle toplu hücumlarda.
Evet.
Yeri geldi mi defansa da geldi. Ama e, tabii ki e, hücumsal anlamda evet belki Galatasaray maçını örnek gösterecek olursak Mensah'ın bireysel olarak hücuma çok katkı sağladığını e, ve e, Trabzonspor maçının en büyük aslında sıkıntılarından biri ki sen de dikkat etmişsindir.
Atlama. Çok büyük, evet. Dikine oynadı.
E, Thiam'ın e, çok çabuk demoralize olması ve almadığı paslar sonrasında demoralize olup maçı sanki bırakmış bir havası da evet.
Evet. Sanki bu ilk haftalarda Thiam da yoktu ama daha sonra yani git süreç devam ettikçe var, evet, yüzde yüz haklı olduğu pozisyonlar var.
Ya şöyle Thiam orada aslında haklı olduğu bir iki tane pozisyonlar var. Yani çünkü şimdi e, biz de işte halı sahalarda falan oynarken e, rakip şey arkadaşımız bomboş pozisyonda hala e, dört beş kişinin içine zorluyorsa orada sen e, ta e, depar atmış otuz kırk metre depar atmış gelmişsin, o topu eğer ki sana vermiyorsa, bencillik yapıyorsa sen de kızarsın ki bana göre Thiam orada bir iki pozisyonda çok haklıydı.
Boş bekliyorsan. Evet. Evet, evet.
Hatta bir ara e, hocasıyla da bu böyle bir diyaloğa girdi.
Diyaloğa girdi, evet.
E, yani burada e, bir iki Fernandez'in top vermemesi, öbür taraftan e, Thiam'ın oyundan düşmesi bana göre hücumsal anlamda Kayserispor'u etkiledi ama Mensah'ın yeri tabii ki farklı. Öbür taraftan diğer e, oynamanın Atama, ben şöyle bir şey söyleyeyim.
Atlama.
Evet Atama e, Galatasaray maçının yıldızıydı ama daha sonraki haftada iyi kötü oynadı yani. E, ya tabii kesici anlamda rakibin ha, Trabzonspor'u e, Trabzon'a karşı futbol oynamaya kalkışırsanız Trabzon kaliteli ayakları yani seni bir yerde çarpar.
Ama o bölgede de çok fazla alternatifi yok gibi görünüyor, evet. Yani evet.
Ama Trabzonspor'un oyunu bozmaya çalışacak isimler lazım. Burada Atama olabilirdi yani. Bu bakış açısına bakarsan evet Atama eksik olarak görülebilir.
Evet, orada evet.
Ama Atama'nın neden olmadığını da söyleyemeyiz. E, çünkü orada e, muhabir arkadaşımız soruyor. Belki öğrenmek için soruyor ama Hikmet Karaman oradaki bana göre e, şık olmayan cevabı da e, konuşulması gereken bir konu.
Yani Hikmet Karaman bu noktalarda e, her şey iyi giderken biraz böyle Değişik tavırları da oluyor. Çok şık olmayan, senin de söylediğin gibi. Kendine has bir yapısı var. E, ne zaman ne yapacağı, nasıl bir cevap vereceği çok kestirilemeyen.
Ama hayır öyle değil. Şimdi orada
Ama bu, bu noktada da kendisini geliştirmesi lazım. Tamam, futbol noktasında hep bir şeyler ekliyor, yenilikleri takip ediyor. Ama biraz daha kişisel olarak da özellikle ikili diyaloglarda biraz daha kendisini geliştirmesi lazım diye düşünüyorum ben de. Evet, e, milli ara dedik.
evet.
Milli takımda hiç beklemediğimiz bir Norveç maçının ardından e, Letonya deplasmanında da doksan artı dokuzda gelen golle e, galip geldi. Milli takımda da sanki böyle e, ipi rakibin eline verdik.
Ya öyle son iki maça girdim ve rakibinin arasında iki e, puan var.
Evet. iki puan var. Rakip e, puan kaybedecek.
Rakip rakip puan kaybedecek.
Biz tüm maçlarımızı kaybedeceğiz, kazanacağız.
Sen altı puan e, alacaksın ki ondan sonra e, ikinci olarak gruptan çıkma şansı elde edeceksin.
Evet.
Çok zor. Bana göre senin dediğin gibi e, Norveç'in e, buradaki aldığı bir puan e,
Evet. İnisiyatifi kendi eline almasını sağladı bir noktada.
aynen öyle ki orada da şöyle bir şey söyleyebilirim. Çünkü dünkü maçı hepimiz izlemişizdir. E, asıl iş yapması gereken isimler ne yazık ki e, sahada olmamasına rağmen kenar yönetimler de bunlara çok müsamaha gösteriyor. Yani şimdi dün o sahada, o defans, kapalı defansta kimden e, bir şeyler beklersiniz? Kimin bir şeyler yapmasını beklersiniz? Başta Hakan Çalhanoğlu'nun yapması lazım.
Evet.
Ama Hakan ve oynamıyor.
Uzun süredir de Hakan Çalhanoğlu sahalarda yok. Evet.
Yani Milan'da oynayabilirsiniz, Juventus'ta oynayabilirsiniz.
Ama milli takım farklı.
Ee, ama şöyle bir şey var. Şimdi e, Merih Demiral. E, evet çok yürekten oynuyor ama serseri mayın gibi. Nerede ne yapacağı belli olmayan bir oyuncu.
Aynen.
Yani şimdi e, Avrupa Şampiyonası'nda da aynı hatayı yaptı. Burada da aynı hatayı yaptı ki bir bazı pozisyonlarda çok dengesizce hareketler yaparak rakibin rakip pozisyon kazandırmaya neden oldu. O yüzden yani şunu söyleyeyim. E, milli takım seçilirken bana göre e, biraz daha e, dikkat edilmesi gerekir.
Evet.
Ya şimdi tamam evet isim değil.
Sanki bu sanki bu milli takım biraz Şenol Güneş'in devamı gibi oldu ilk iki maçta.
Eh. Ya şimdi Kuntz'u, Stefan Kuntz'a bir şey söyleyemeyiz.
Çok fazla belki Kuntz'ta bir şey yapamaz ama. Evet.
Hamit Altıntop şu anda belki son iki maçtır e, belki de e, yani tercihleri yapıyor.
Evet. Kadroda etkili oluyordur, evet.
E, ama şu da e, var yani e, Kuntz'un maç sonrasında ağlaması da e, aslında şey değil. Benim hoşuma da gitti yani. Ya bir eğer ki yabancı bir teknik direktör alınan bir galibiyet sonrasında bu kadar ağlayabiliyorsa, gözyaşı dökebiliyorsa demek ki bu adam bir şeyler yapmak istiyor.
Çok çok çabuk Türk olmuş diyorsun.
Yani E şimdi e,
Bir istek var, bir hırs var. Ama bunu da tabii takıma yansıtması.
yani Şenol Güneş'in de altı, altı tane yediğimiz Hollanda maçına oturup ağlaması lazım aslında.
O maçtan sonra bile ağlamayıp farklı kişileri suçlamıştı, hatırlarsın.
Yani yani yani. O yüzden de milli takım biraz milli takımlıktan çıktı. Şöyle çıktı. Biraz daha e,
Lordlar kamerası gibi.
yani o, o şekilde bakıyorsunuz oynanan milli maçlarda belki pandemiden dolayı son dönemlerde evet son oynanan maçta tribünler biraz boş kalmış olabilir ama e, pandemiden önceki milli maçlarda da aynı görüntü vardı ne yazık ki.
Evet.
Yani milli takımı benimsemek belki bütün herkesin e, yapması gereken bir olgu ama bu benimsemeyi ne yazık ki teknik e, heyetlerin, federasyonun e, futbolcu takım seçimlerinde kaynaklanan e,
Evet. Milli takım da şöyle oldu. Camiaların sanki savaştığı bir yer gibi oldu. Yani bizden niye futbolcu yok, öbüründen niye futbolcu yok?
öyle gibi biraz.
Bu işte şu takımın e, federasyonu bu takımı kayırıyor gibi. Yani sanki orada aslında orada bütünleşme olması lazım. Orada bile e, takımlar e, ayrımı yapılıyor. Takımlardan neden oyuncu seçilmediği gibi. Hala orada da bir taraftarlık var. Takım taraftarlığı var. Halbuki, halbuki milli takım evrensel, hepimizin milli takımı.
Ya milli takım dediğimizde zaten insanlar şimdi bugün Fenerbahçelisi, Galatasaraylısı, Trabzonlusu, Kayserilisi, Malatyasporlusu bunların hepsinin birleştiği tek nokta.
Evet.
Ama bu birleşme noktasında dahi artık sıkıntılar olmaya başladı.
Çok büyük ayrışmalar oluyor. Evet.
Örneğin DURSUN AÇIKYÜREK işte A takımında oynarken ee, standart bir futbol yaşantısı varken, standart derken standart biraz e, sürekli hani performans gösterip hiçbir zaman düşmeyen ve verilen görevi iyi yapan e, oyuncu, görev adamı.
Evet. Görev adamı.
Bu adam Anadolu takımındayken milli takımda adı dahi geçmeye, geçmezken ama bir İstanbul takımına gittiği anda hemen kendini milli takımda buluyor. Dolayısıyla bu aslında e, milli takım Futbol Federasyonu'nun içerisindeki lobinin takımı olmaya başladı.
Aynen.
Yani orada hangi takımın e, teknik heyetinde ya da ne bileyim yönetimindeki hangisi baskınsa onun e, tuttuğu takım ya da ne bileyim orada çünkü temsilciler de var dediğimiz takımların hangisi ağır basıyorsa o takımdan daha çok.
Evet.
E,
Evet, sanki böyle bir Av- Avrupa'da oynuyorsan ve dört büyüklerdeysen milli takımdasın ama diğer tarafta ağzında kuş tutsan milli takıma gidemiyorsun gibi bir durum var.
ama şöyle ne yazık ki şöyle de bir şey var, bir sıkıntı var. E, o fırsatı da ellerinden kaçırmaya, kaçırmaya başladı.
Evet.
Çünkü artık e, yerli oyuncu yok takımlarda. Şimdi Fenerbahçe'de Serdar Dursun bana göre iyi bir forvet. Yani nerede ne duracağını belki kendini gösterir ama nerede ne, ne yapacağını bilen yani, ha, aynen santrafor.
Evet. Santrafor. Tam tam anlamıyla.
E, otuz yaşına gelmiş, Karagümrük'te oynamış, gitmiş Almanya'da ikinci ligde gol kralı olmuş. Ondan sonra görmüşüz Fenerbahçe'ye gelmiş.
Fenerbahçe'de görünce de milli takıma dön. Evet.
Yani otuz yaşına gelmiş. Bu adam on yıldır nerede? Bu kadar bu iyiydi. Niye hiç takip edilmemiş ya da görülmemiş?
Yani milli takımların da scout ekibi yok gibi sanki.
Ya yok zaten dediğimiz scout ekipleri işte biraz önceki dediğimiz insanlar.
Sadece e, oynanan maçlara bakılıyor. Evet, dört büyüklere bak.
Yani
Evet, yeniden Kayserispor'a dönecek olursak e, başkanım, yani e, bu bugün bir Gençler Birliği karşılaşması oynandı. E, bir nevi Alanya'ya hazırlık e, prova maçı gibi de görülebilir. E, her ne hikmetse taraftara kapandı. Tamam, pandemi şartlarında taraftara kapatabilirsin, bir şey demiyoruz ama e, basına da kapalı bir maç oldu.
neden bunu sormadınız mı?
Ya çok ilginç bir şekilde son, aslında bu öğleye doğru belli oldu ve basına kapalı dendi. Yani o, o dakikadan sonra dönüşü olmaz artık. Ee, basına şu şekilde kapattığını düşünüyorum. Yani sanki takımı saklıyor, taktiğini saklıyor.
Ya
Bu yani bu, hangi devirde yaşıyorsun?
ya şimdi ben sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Ya Gençler Birliği'ni ararım ben, ne oynadığını yine öğrenirim.
Ya o değil sevgili Dursun.
Yani
Şimdi transfer et, yaptığınız transferler, kadrodaki futbolcuların ne oynadı, nerede oynadı, hangi görevlerde oynadı, geçmiş takımlarında, önceki maçta da ne oynadı.
hepsi belli tabii canım.
Ya oynam şeye gerek yok ki zaten ya.
Aynen, yani çok geride kalmış bir sistem gibi oldu.
Yani ya bu hayır yani bilmiyorum ama bu çok bana göre çok e, saçma bir karar.
Yani e, Kayserispor'un Kayserispor'un paylaştığı kadar biliyoruz maçı.
Yani biz, bence bunun üstünde durulması lazım.
Yani kırk sekizde Gökhan Sazdağ gol atmış, yetmiş ikide Carlos Mane, iki sıfır bitmiş karşılaşma. on biri Cenk, Nurettin, Yasir, Atlama, Ramazan, Kemen, Fernandes, Mane, Cardoso, Mustafa Pektemek, İlhan Parlak şeklinde bir on birle çıkmış. Ee, daha çok sanki e, oynamayan futbolcuları görmek istemiş ama yani şurada şu takımı niye saklıyorsun?
Ama hayır şimdi bir şey
Hangi amaçla saklıyorsun?
ya hayır.
Ya da neden basın mensuplarından uzak tutuyorsun?
Ya bir şöyle bir şey e, şimdi basın mensuplarından uzak tutuyor.
Onu da anlamak mümkün değil yani.
Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi bu basın mensupları Kayserispor'u niye takip eder? Ya takip etmek ister en azından.
Tabii yani o işi o, o okuyucusuna ulaştıracak onu tabii canım.
İşi, hayır işi bu. İşi bu. Engelleyemezsin kardeşim.
Yani bu bir, bir noktada basına sansürdür yani.
Ya bu Hikmet Karaman'ınsa, Karaman'ınsa kusura bakma rezillik.
Evet, rezalet.
Ya ben bu, bugün akşam üzeri bizim çocuklara e, maç var niye gitmediniz? Yasakmış abi. Nasıl yasak ya?
Evet. Düpedüz basına sansür.
Yani böyle bir şey olabilir mi? Şimdi iki gün şimdi bu saydığın hayır hayır şu ya hayır
Evet. Yani hayır, hoca bu, bunu söylese bile o, o takımın yönetimi başkanı olur mu kardeşim demesi lazım yani.
ya şöyle bir şey söyleyeyim. Yani pandemiden dolayı mı acaba yasaklandı?
O zaman biz niye maçlara gidiyoruz?
Ya geç onu. Hadi bir şey akreditasyon falan yapılıyor. Bilmem şeyler falan ses koduyla falan var.
E yine e yine T S Y D'ye söylersin. T S Y D gelecek isimlerin akreditasyonunu alır. Bir şekilde Kayseri Şube Başkanı var.
Ya tabii bütün bir sürü yolu. O bah- bir bahane değil. Değil. Olabilir mi?
Cemiyete söyler, siz bunu halledersiniz.
Ola, olabilir.
Biz hallederiz.
Yani olabilir ama şimdi taktik derse Taktikten dolayı derse yalan konuşmuş olur.
Evet. Evet.
Bu eğer ki hoca engellediyse çok yalan, iki gün sonra kusura bakmasın ama o bakalım bu taktiği saklarken Alanya'da ne yapacak?
Aynen.
Onu göreceğiz.
Evet, hep birlikte onu da izleyeceğiz tabii.
Onu göreceğiz. Şimdi Cenk'i mi sakladı? Nurettin'i mi? Yasir'i mi? Atama, Ramazan'ın, Kemen mi? Fernandez'in mi? Mane mi? Carlos'u, Mustafa Ekmek mi? İlhan Parlak mı?
Kimi sakladın? Evet.
Ya hayır, bu şimdi senin normalde geride kalan kaç hafta? sekiz hafta olmuş değil mi?
Evet, sekiz hafta.
Hangi sekiz hafta içerisinde Nurettin'e görev vermişsin ya da Cenk'e ya da ne bileyim ee, Mustafa Pektemek, İlhan'a görev vermişsin de Alanya'da yani bunlarla mı çıkacak?
Evet. Evet.
Bu kadroyu atma bence. Bir durdur, karşılaştır Alanya maçında.
Evet. Mutlaka karşılaşacağız tabii.
Kim oynayacak? beş altı kişi ya oynar ya da oynamaz.
Hayır, yani günümüz günümüz e, şartlarında, günümüz futbolunda, çağımızda böyle e, sansürlerin olmaması lazım.
Yani.
Sen e, sen basına nasıl yasak koyarsın ya?
Ya hayır sen
Bir ma- o zaman hazırlık maçını oynama, niye oynuyorsun ki?
ya hayır oynayabilir ama
Herkesin izleme, yani tamam taraftar e, pandemi nedeniyle taraftar almayabilirsin. Orada bir hassasiyet göstersin ama bizler bu işimiz, Kayserispor bizim işimiz. Bizim işimizi yapmamızı bir nevi engelliyor. Sen koskoca Kayserispor, şanlı tarihi olan bir Kayserispor bunu yaparsan e, o zaman e, yok e, bizim hiçbir bayramımızda kutlama yani basına sansürmüş bilmem. Sen en büyük sansürü sen yaptın şimdi.
hayır bunu bana göre e, başkan nezdinde bir öğrenmek lazım.
Tabii oturup konuşmak lazım. Böyle bir saçmalık olur mu ya? Yani sen basın mensuplarının görev yapmasını engelliyorsun bir kere.
Ya hayır o adam e, işi bu.
Tabii canım, ben senin gönderdiğin fotoğrafı e, kullanmak zorunda değilim ki.
Ya.
Benim de muhabirim var. Oraya gider özgür bir şekilde kendi fotoğraflarını çeker. Belki farklı bir şey görür. Belki eleştireceği, belki öveceği bir şeyler görür.
Yani.
Bunu okuyucusuna e, yansıtır, okuyucusuna iletir. Şu devirde böyle bir yasak.
Çok saçma bir karar.
Üstelik bir de e, öğle, öğleye doğru işte açıklanıyor.
Vallahi şöyle bir şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer ki bak ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, kusura bakmasınlar ama ee, ben eğer ki öğleden eğer ki vaktim olmuş olursa ben maça gidecektim. Almasınlar bakayım beni. Yapardım.
Yani hep birlikte bunu da düşündük aslında ama Kayserispor'u daha fazla zor durumda bırakmayı da istemedik.
Yapardım. Çünkü ben sonradan haberim, benim sonradan haberim oldu.
Açık söyleyelim.
Benim sonradan haberim oldu. Ne demek ya? Keyfi bir uygulamaysa çok ayıp bir şey.
Ya neyi sakladın ben onu anlayamadım yani.
Doğru değil. Hayır.
Hayır, Kayserispor bu yani sonuçta e, her türlü öğrenir. Hayır, şu topçuların hangi birini niye sakladın? Hangi birini oynatıyorsun ki on birde doğru düz?
Ya şey değil. Ya bu sistemle şununla bununla alakalı bir şey değil. Bu başka bir şeydir. Bu bana göre basına karşı alınan bir tavırdır. Bu hocanın hocadan olabilir. Hoca yapmıştır demiyorum ama olabilir diyorum.
Evet. E, belki de yönetim yaptı bu tavrı.
Yani Hikmet yani olabilir. Olabilir ama bu e,
Ama bunu net bir şekilde öğrenip e, bunun da karşı tavrını koymak lazım diye düşünüyorum.
Yani burada bana göre Türkiye Spor Yazarlar Derneği Şube Başkanı Oktay Enser'in de bir araştırma yapması lazım. Çünkü bu doğru bir şey değil.
Evet. Aynen.
İstersen de programın ikinci yarısında Oktay Enser Bey mutlaka bilgisi vardır. Onu bağlayabiliriz.
Bağlayabiliriz, evet.
Evet.
İkinci, ikinci yarıda e, yayına bağlanır.
Evet. Evet.
E, en azından bildiklerini de bizimle paylaşır.
Evet.
Çünkü bu yani çok hakaret yani Kayserispor basına resmen e, görevini yap, yaptırtmadı yani şu maçta.
Ya hak ya yani şimdi hani e, aklım mantığım almıyor. Ya söyleyeceklerim şey olmasın diye.
<laughs> Yani söyleyeceğim çok şey var da evet.
Evet.
Tartarak konuşuyorum.
Evet.
Konum itibariyle diyorsun.
Evet.
Evet, anlıyorum Sayın Başkan. Ee, bir de haftanın maçlarını ben istersen e, bir okuyayım.
Tabii ki.
Ee, on beş Ekim itibariyle e, bu hafta başlıyor. E, iki, milli maç arasından sonra. E, on beş Ekim'de Medipol Başakşehir ile Beşiktaş oynayacak. E, on altı Ekim'de yine Giresun, e, Çaykur Rize. Bu maç küme düşme potası açısından e, çıkış arayan iki takım açısından çok önemli bir karşılaşma. Demir Grup Sivas, e, Antalya Spor'u konuk edecek. Adana Demir Yeni Malatya Spor'u konuk edecek. Kasımpaşa Göztepe maçı on yedi Ekim'de oynanacak. E, ardından yine on yedi Ekim'de Galatasaray İttifak Holding Konyaspor, Altay Fatih Karagümrük, Trabzonspor Fenerbahçe derbisi bu haftanın en önemli karşılaşmalarından birisi. E, Kayserispor'umuz pazartesi günü Yuka, e, Aytemiz Alanyaspor'la e, deplasmanda oynayacak. Yine e, pazartesi oynanacak bir diğer karşılaşmada Atakaş Hatayspor Gaziantep Futbol Kulübü. Evet, zorlu maçların oynanacağı bir dokuzuncu hafta bizi bekliyor. Hem Kayserispor açısından zorlu hem de e, ligin derbisi açısından e, derbi olarak oynanacak olan Trabzonspor Fenerbahçe karşılaşması var. Haftaya damgasını vuracak maçlar. Alt tarafı ilgilendiren de Giresun e, Rize, Rize maçı var. Zor e, maçlar e, spor severleri bekliyor.
Şöyle bir şey söyleyeyim. iki bin pardon bin dokuz yüz doksan altı doksan yedi iki bin on iki bin on bir yıllar arasında yıllarında sezonlarında daha doğrusu söyleyeyim.
Evet.
Fenerbahçe Trabzonspor hep yarışmışlar ve Fenerbahçe hep önde bitirmiş.
Evet. Hatta çok tartışmalı bir sezon iki bin on bir sezonu.
Evet. E, e, doksan yedi yılında Trabzon tam şampiyon oldum derken doksan altı doksan yedi sezonunda Fenerbahçe Trabzonspor deplasmanında yenip evet, e, evet e, ve şampiyon oluyor ve Trabzonspor'un e, o anlamda Fenerbahçe'nin hep şamp, tam şampiyonluğu oynuyorum dediği anda hep Fenerbahçe'ne çekişmiş.
Evet. Aykut ve Oğuz'un damga vurduğu bir karşılaşmayla deplasmanda. Evet.
Dolayısıyla bu anlamda da iki camianın e, böyle bir şeyi de var yani bir stresli bir karşılaşmalar da var.
Evet. İki, iki camia bu, bu maça kilitlenmiş durumda şimdi.
Evet. Şimdi Fenerbahçe on dokuz puanda, Trabzonspor on sekiz puanda. İki takımı şöyle tarttığımızda da e, ligin ofansif anlamda en e, başarılı takımlardan biri Trabzonspor.
Evet.
Kuşkusuz. E, mesela Trabzonspor e, Atakaş ve Beşiktaş on altı oynanan e, Beşiktaş ve Hatayspor on altışar gol atarak ligin en fazla gol atan takımlar.
Ligin en fazla gol atan takımı on altı gol atmış. Evet. Fenerbahçe'de en az gol yiyen takımı.
Fenerbahçe'de en az gol yiyen takımlarından bir tanesi.
Evet.
Çünkü Hatay'da e, az gol yemiş bir takım, e, takımlardan biri.
altı gol, evet.
E, bu maç e, yani futbol seyri anlamında sanki bol gollü olabilecek bir e, müsabaka.
Çok da e, keyifli bir karşılaşma gibi görünüyor.
Çünkü şu da var. İki, iki takımın ofansı da zengin, müdafaa anlamda da çok açıklar veren e, takımlar. Evet, Fenerbahçe belki ligin en az gol yiyen takımı ama e, sonuç itibariyle oynadığı bütün müsabakalarda en az üç dört tane net pozisyon veren bir e, Fenerbahçe müdafası var.
Evet.
Çünkü Pereira'nın oynattığı sistemde e, rakibe e, eksik yakalanma çok fazlasıyla oluyor.
Ama sanki Fenerbahçe Trabzonspor'a çok daha farklı, çok daha dikkatli bir oyun tarzıyla çıkacak gibi görünüyor.
E ben zannetmiyorum. Ben zannetmiyorum. Şöyle bir şey söyleyeyim. Çünkü e, Pereira'nın e, ligde sekiz maç geride kaldı ve yedi tane de hazırlık maçı oynadı. U E F A'da da iki tane maç.
Hepsi de aynı sistemi.
Aynı sistem ki deplasmandaki deplasmandaki Hollanda'da oynadığı e, Avrupa Ligi maçını hangi takımla oynadı hatırlamıyorum ama izledim.
Değişmiyor, evet. Vazgeçmiyor.
İzledik. E,
Ajax,
yok pardon. Eintracht Frankfurt, Almanya.
Frankfurt'la Almanya'ya diyeceksin.
Almanya'daki maçta da aynı sistemi oynadı. oynadı.
Evet.
Hatta e, o Eintracht Frankfurt e, ligde Bayern Münih'i mağlup etti ama Fenerbahçe bayağı üstün oynadı o müsabakada.
Evet.
Yani Fenerbahçe'nin şu avantajı var diyebiliriz. Fenerbahçe'nin zorlandığı müsabakaların tamamı kendi evinde.
Evet. Bir de kaleciler noktasında da Türkiye'nin en iyi iki kalecisi neredeyse.
Deplasmanlarda daha evet. Ya kaleciler e, kaleciler şöyle e, iki kaleci de son dönem, son haftalarda hata yapıyor.
Evet, hata yapıyor ama ikisi de milli takımdan da birbirine halef selet.
Yani ikisi, aynen öyle. İkisi de hata yapıyor. E, ikisi de milli kaleci. E, hata yaparlar mı? E, beklenen bir şey. Çünkü ikisi de çok fazlaca kendilerine özgüvenleri e, üst düzeyde. Bu da böyle olunca ister istemez hata yapma e, durumlar da ortaya çıkıyor.
Evet.
Örneğin Uğurcan e, Kayserispor maçında e, o top oynanmasın, maç başlamasın, oynanmasın, bitsin diye her şeyi yaptı yani.
Evet. Her şeyi yaptı. <laughs> Evet.
O kadar yani. E,
Adeta tribünleri galyana getirdi.
aynen öyle. Ama Fenerbahçe Trabzonspor maçları her zaman olduğu gibi biraz ateşli geçer. Fenerbahçe'nin evet, evet.
Şimdiden bütün biletleri tükenmiş. E, Trabzon maçı, şey Galatasaray maçında satılan biletlerden çok daha az fiyata çekmiş Trabzon yönetimi.
Evet. Biraz da Fenerbahçe'ye ayrı farklı bakıyorlar.
E, bilet fiyatlarını indirmiş. Evet. E, şu anda bilet bitmiş, tükenmiş.
Evet.
E,
Öbür taraftan e, mesela istersen maçlar maçlar e, şey yapalım.
Evet.
Başakşehir mesela Emre Belözoğlu ilk kez Beşiktaş'a karşı çıkacak.
Yeni bir başlangıç.
Burada da Medipol Başakşehir bir e, sürprizden ziyade aslında kadrosu her maçı kazanabilecek kapasitede ama ama onun karşılığını alamadıkları için bugün Beşiktaş yenmeleri sürpriz olarak değerlendiriyoruz.
İyi bir kadrosu var ama onun karşılığını alamıyor.
Ama halbuki sürpriz değil. Beş, Başak, Başakşehir her Başakşehir her takımı rahatlıkla yenebilecek bir takım.
O maç her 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 sonuca gebe. Evet.
Öbür taraftan Giresun e, ilk galibiyetini Göztepe'den aldı ki bu ligin şu anda en zayıf takımlarından biri e, Giresun'dur ve Göztepe'dir.
Giresun evet. Evet.
Giresun burada belki haftalar sonra sekizinci maçta galibiyetle tanıştı. Hatta iki gol attı zannedersem, yanlış hatırlamıyorsam. Pardon, üç gol attı e, ve bu ilk golü e, Kayserispor'a attı biliyorsun.
Evet, evet. Evet. Kayserispor attı. Evet.
Evet. Yani burada da Giresun Rizespor müsabakası iki takım açısından çok önemli. Rize'nin bir puanı var. Rize bu maçı kırılma noktası olarak görecek.
Tabii yani Rize daha fazla bir puanda kalırsa artık e, hedef takım küme düşme noktasında.
Evet. Ve Sivas Antalya müsabakası için iki takım da aslında e, aynı ayarda futbol oynayan ekipler. Ama Sivas biraz daha kendi evindeki o ağırlığını hissettirecektir.
Evet.
Sivas burada tabii ki favori ama Antalya'da yeni bir teknik direktörle Nuri Şahin'e emanet edebiliyorsun otuz altı yaşındaki futbolcusuna.
Evet.
Ee, yani beraberlik kokan bir müsabaka. Adana Demir e, Malatyaspor maçı. Adana Demirspor son haftalarda çok yüksele geçen bir yükselişe geçen bir performans sergiliyor. Ee, kazanmaları sürpriz olmaz. Kasımpaşa Göztepe maçı. Kasımpaşa bu maçı alır.
Bu bana da öyle geliyor, evet.
Belki Göz, Göztepe çünkü çok e, dağınık bir görüntü veriyor. Galatasaray İttifak Holding bu sezon bu sezon Konyaspor takımsal anlamda İlhan Palut'la belki ligin en iyi e, takım oyunu oynayan e, ekiplerin başına geliyor.
Çok değişik bir maç olur bu. Yani Galatasaray hiç beklemediği bir sonuçla ayrılabilir bu maçtan.
Yani aldı. Aldı on dört puan öyle e, şey havadan değil.
Ee, beda, bedava bir puan değil, evet, dediğin gibi.
Değil. Yani Galatasaray'ı zorlayabilir. Ama şu da bir gerçek. Bu tür, tür takımların bazı, örneğin mesela Kayserispor e, yıllar sonra e, Galatasaray'ı mağlup etti. elli yıl sonra, kırk yedi yıl sonra mı?
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Ya bin dokuz yüz yetmiş dörtten sonra ilk, ilk galibiyet.
Yani ilk kez mağlup etti. Ne kadar iyi olursanız olun bazı takımların bazı takımların psikolojisi iyi gelmiyor.
Evet.
Konya'da Galatasaray bile gelmiyor.
Aynen, Galatasaray'a ters gelen bir takım.
Yani evet.
Altay Karagümrük. Altay ne yapacağı belli olmayan bir takım.
Burada şöyle bir şey.
Sanki Karagümrük alacak gibi görünüyor ama Altay sürpriz de yapıyor.
Altay, şöyle bir şey söyleyeyim. Beraberlikler e, olabilir bir müsabaka ama Karagümrük e, kendi e, evinden ziyade deplasmanlarda daha rahat oynuyor.
Daha rahat. Evet.
Karagümrük kadro kalitesi Altay'dan daha iyi. Evet, Altay Altay şöyle bir e, sistem takımı.
Çok çok iyi, evet.
Altay e, üç beş tane alt ligden çıkıp da yeni e, oynayan oyuncularını muhafaza edip onların etrafını doldurur. Mesela e, Kapel'den tutun, e, Paşa son haftalarda e, Forma şansı bulan evet, İbrahim Öztürk kırk yaşında oynuyor.
Tabii bu arada bizim İbrahim Öztürk de orada oynuyor. <laughs> Ona da selam söyleyelim buradan.
E, aynen. E, ama burada Altay'da bu maç bir ya da iki olur.
Evet.
Yani beraberlik zor. Trabzon Fenerbahçe maçını söylemiştik. Alanya Kayserispor maçı işte burada asıl önce Hatay Gaziantep e, söyleyelim. Ondan sonra e, Kayserispor e, maçına geçelim. Hatay e, Gaziantep maçı, evet Hatay diri bir takım. E, Gaziantep'te aksine golü yedikten sonra dağılan bir yapısı var.
Bir yapısı var, evet.
Yani burada aslında şöyle bakarsın, Erol Bulut Fenerbahçe'deki o yapıyı Gaziantep'e uygulamaya çalışıyor. Geçen yıl e, ne zaman ki Fenerbahçe gol yediğinde dağılıyordu. Bu, bu yıl da Gaziantep aynı sıkıntıyı yaşıyor.
Şimdi de Antep aynısı. <laughs> İstersen Yukatel Denizli, şey Yukatel Kayserispor Aytemiz Alanya maçını ikinci bölümde konuşalım.
Evet.
Çünkü o bizim için çok önemli ve ayrıntılı konuşmamız gereken bir karşılaşma.
Olur. Evet. Evet. Daha önemli. Evet. Evet.
Evet sevgili seyirciler, ikinci bölümde Alanyaspor deplasmanını enine boyuna konuşacağız. Yine Metin Kösedağ ile birlikte. Şimdi bir reklam arası veriyoruz. Bizden ayrılmayın.